Merhaba arkadaşlar, bugün Pıtır'a bakıyorum. Elimi ısıracak şimdi, bakın ha. Lan! Lan! Au! Lan! Lan! Aa, baksanıza. Bakın gözleri kocaman oldu şu an Pıtır'ın. Gözleri o kadar büyük ki gözükmüyor. Bir de karanlık çünkü bunların gece görüşü var. Lan! Aa! Isırma lan! Isırma lan! Isırma lan! Aa, kamerayı ısırıyor. Arkadaşlar şu anda sizi ısırıyor bu. Sizi ısırdı bu ya şu anda. Bakın şimdi. Ayağından huylanıyor. Dokununca baksanız ne yapıyor. Bakın. Lan <laughs> ısırma lan. Kedi maması kokuyor şu anda elim. Çünkü Yiğit'in ağzı mamış kokuyor. Lan. Ya bunun için bir like gelmez mi ya? Baksanıza şuna. Neyse arkadaşlar. <laughs> Çünkü bu oyun havasına girdi şimdi. Videoyu burada bitirmem gerekiyor. Videoya hızlı hızlı bir like atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aha, lan! Lan! Hadi bay bay.